Merhabalar, elektronik ilan doğrulama sistemine göre E-Devlet üzerinden yetkilendirme konusunda bilgi veriyor olacağım sizlere. Hemen başlıyorum. E-Devlet kapısı şifremiz ve T C kimlik numaramızla birlikte E-Devlet kapısı ana sayfasına giriş yapıyoruz. Üst tarafta bulunan arama satırına elektronik ilan doğrulama sistemi kısaltması olan E I D S yazıyoruz. Arama butonuna basmadan zaten birinci satırda E I D S taşınmaz ilanı yetkilendirme işlemleri, ikinci satırda da yine E I D S taşınmaz ilanı yetkilendirme işlemleri, parantez içinde tüzel kişi yazıyor. Bu ikinci satırdaki e, ile, e, konu vakıf, dernek, şirket gibi mülk sahipleri için geçerli olduğu için birinci satırdaki sekmeyi seçerek bireysel mülk sahibi sekmesini ifade ettiği için seçerek ilerliyoruz. Karşımıza çıkan sayfada hemen üst tarafta, sağ üst tarafta yeşil bir e, pencere, yeşil çerçeveli ve yeşil harflerle beraber artı işaretinin yanında emlak işletmesi yetkilendir butonu var. Buraya basıyoruz. Yeni bir sayfa açılıyor. Açıldı. Ve üzerimize olan, şahsımıza tapusu sicil kaydı olan mülklerin listesi çıkıyor. Bu liste mülkler içerisinde en sol tarafta ilgili mülkü tespit edip seç butonu var. Bunu seç butonuna basıyoruz. İlgili mülkü, yetkilendirme yapacağımız ilgili mülkü seçtikten sonra devam et butonuna basıyoruz. Karşımıza çıkan sayfada yetkilendirmek istediğimiz emlak işletmesinin taşınmaz ticareti yetki belgesi numarasını giriniz yazıyor. Yetki belgesi numarası penceresine ilgili emlak şirketinin taşınmaz ticareti yetki belgesi numarasını girip sorgula, en alttaki sorgula butonuna basıyoruz. Açılan sayfada emlak işletmesi bilgileri geliyor. Ticaret ünvanı, işletme adresi gibi bilgiler var. Hemen altında ise bir uyarı var pencere içerisinde. Yetki süresi en az doksan gün olmalıdır. Bu pencerenin altındaki pencerede yine yetki bitiş tarihi var. Hemen onun yanında pencerenin sağ tarafında takvim var. Bu takvimden en az doksan gün olmak üzere yetki bitiş tarihini belirleyip en alttaki kaydet butonuna basıyoruz. Bu durumda yine yeşil çizgilerle belirtilmiş bir pencere içerisinde maliki olduğunuz şu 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 taşınmaz numaralı taşınmazın satışına slash kiralanmasına ilişkin elektronik ortamda ilan verilmesi konusunda şu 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 numaralı taşınmaz ticareti yetki belgesi sahibi şu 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 işletmesine işletmesini otuz bir sıfır üç iki bin yirmi beş tarihine kadar yetkilendirdiniz dedikten sonra ilanın verilebilmesi için taşınmaz numarasını yani I D numarasını emlak işletmesi ile paylaşmalısınız uyarısı var. Bu bilgilendirmenin hemen üst tarafında mavi renkli küçük bir pencerede yetkilendirme bilgileri butonu var. Buna bastığımızda açılan sayfada ne görüyoruz? <clears throat> Yetkilendirme yaptığımız mülkle ilgili il, ilçe, mahalle, köy bilgileri var. Taşınmaz numarası, I D bilgisi var. E, yetkilendirme yaptığımız emlak şirketinin ticaret ünvanı var. Yetki bitiş tarihi var. Yetki durumu var aktif şeklinde. Hemen en sağda işlem sütunu var. Bu sütunun altında ise her mülkün, her yetkilendirme yaptığımız mülk için ayrı ayrı olmak üzere mavi renkli buton, detay butonu, kırmızı renkli buton, iptal et butonu var. Bir dahi bir tane butonda da süreyi uzat şeklinde mavi renkli buton var. Örnek veriyorum, bunlardan iptal et butonuna bastığımızda evet, yetkilendirme yaptığımız mülkle ilgili bilgiler var. Hemen altında da yetki belgesi numarası, ticaret ünvanı ve işletme adresi ile ilgili beraber emlak şirketi bilgileri var. En alttaki iptal et butonuna bastığımızda yetkilendirmenin iptal edildiğine dair e, bilgi olan bir pencere çıkıyor karşımıza. Özetle e, elektronik ilan doğrulama sistemindeki uygulama bu şekilde pratik bir şekilde yapılabilir. Hepinize şimdiden iki bin yirmi beş yılında sağlık, mutluluk, başarılar dilerim. Hoşça kalın.